Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Mutlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Tüm güzellikler sizinle olsun, her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim. Sizlerin niyetine kahvemi içtim, kapattım. Bakalım bugün de bizlere fincanımız neler söyleyecek, neler fısıldayacak. Tabağımızı şöyle kenarıya alalım. Ama almadan şurada göz var. Onu hemen patlatalım arkadaşlar. O kadar arınma yaptık. Ama yine de işe yaradı. Birkaç gün arınma yaptık biliyorsunuz. Ve fincanımız ferah çıktı arkadaşlar. Elimi şöyle sileyim. Evet, devam edelim. Hanenizin içinde bir hasta yatıyor arkadaşlar şurada. Görebilecek misiniz? Evet, çok net göründü. Bir hasta yatıyor. Bakın şu kişi de oturmuş, almış elini, açmış ellerini, bir kitap okuyor. Bu kişiye dua ediyor kısacası. Adında soyadında olabilir. I, F, E, T harfleri çıktı arkadaşlar. Rabbim acil şifalar versin. Tez zamanda sağlığına kavuşsun inşallah diyelim. Aranızda yol mesafesi uzak, dağlık bir yoldan, şöyle söyleyeyim, küstüğünüz partneriniz, adında soyadında A, I, T, S harfleri var. Bu ayın 16-26 gibi arkadaşlar yanınıza geliyor. Hatta koyu renkli, şurada göstereyim şöyle, bakın çok net çıkmış uzak dağlık bir yoldan. Koyu renkli bir arabası var. Siyah olabilir, kahverengi olabilir. Arabasıyla geliyor. Hatasını anlamış, sizden af diliyor, özür diliyor, gönlünüzü alıyor. Elinde de çok güzel bir hediye getiriyor size arkadaşlar. Yorumlarda da yazın bakalım neler yaşıyorsunuz hayatınızda. Evet, devam edelim. Şurada bakın yine çizseniz olmaz dediğim bir mum çıkmış arkadaşlar, yanıyor. İş konusunda şu kişi dilek dilemiş, çok üzülmüş, boynu bükük kalmış. İş konusunda şurada da yüksek makamlı birisinden bakın telefon alıyor. Hiç ummadığı, beklemediği anda, arkası dönük, beklemiyor çünkü. Çok yüksek makamda bir kişi bu. Buradan bakın bir telefon alıyor. Çok net çıkmış. Bu yüksek makam sahibi, mevki sahibi insanın desteğiyle bu kişinin adında soyadında M, L, B, T, I bir tane bile olsa alın arkadaşlar. Harfleri var. Bu kişi sizi arıyor ve görüşmeye çağırıyor. Ve kazancı Çok güzel arkadaşlar. Bir işe başlıyorsunuz. Hayırlısı olsun. Yorumlarda da yazın bakalım neler yaşıyorsunuz. Beni de haberdar edin. Benimle de paylaşın. Yorumlarınız önemli. Okuyorum. Arkadaşlar evet, devam edelim. Orta boylarda kumral, buğday tenli. Şurada çıkmış arkadaşlar yine şöyle dibe doğru. Adında soyadında bugün bol harfli çıkmış. Bazen bol sembol çıkıyor. Bugün bol harfli çıkmış arkadaşlar. İ ve C harfleri var. Bu kadın partneriniz, evet bayan olarak görüyorum arkadaşlar. Şöyle dipten yükselmiş İ ve C harfleri var. Bayan olarak görünüyor. Birilerinin etkisi altında kalmış, söylediği laflar, bir kişiler bu etrafında çevresinde birileri bunu etkilemiş, akrabaları, arkadaşları olabilir. Sizin hakkınızda o kişilerin laflarının etkisi altında kalmış, size arkasını dönmüş, sizden ayrılmış. Hatta aranızda bir işlem de yapılmış, blokaj olabilir. O da görünüyor arkadaşlar. Bu kişiyi etkileyen insanların adında soyadında yine çok yoğun harfler çıktı. Bir tane çıksa bile uyanı alın lütfen. E, R, F, A, S harfleri var. Ama şu an pişman görünüyor. Bu insanlar, şöyle diyeyim, bu insanlar sizin ilişkinizi kıskanmış, aranızın bozulmasını istemiş. Aslında o kişi oyuna getirmişler partnerinizi. Ve amaçlarına da ulaşmışlar. Aranızı bozmuşlar arkadaşlar. Ve ama şöyle görüyorum. Bu bayan size bir adım atacak. Artık yani sağlıklı düşünmüş. Bu kişilerin yaptığı oyunun farkına varmış. Bir adım atacak. Barıştığınızı görüyorum. Yine yorumlarda yazın bakalım neler yaşıyorsunuz. İş hayatınızdan şöyle söyleyeyim. Komşunuz, akrabalarınız olabilir. Şöyle arkadaşlar bakın yılan gibi çıkmış. Ağza ağza gelmişsiniz. Çok dikkat edin. Arkası da kalabalık. Şöyle çevireyim bilmiyorum daha net görünsün. Arkası da kalabalık. Bir grup oluşturmuş. Bu kişilerle oyun çeviriyor size karşı ama siz bunu fark ediyorsunuz. Bir hararetli tartışma, kavga görünüyor. Dikkatli, temkinli olun arkadaşlar. Bu kişi iş yerinizden, çevrenizden, komşunuz olabilir. Yani olduğunuz yerden, şöyle söyleyeyim, doğru anlatayım, odaklanayım. Ayağınızı kaydırmaya çalışıyor arkadaşlar. Dikkatli, temkinli olun. Yine sizi, hayat tarzınızı çok kıskanan bir insan arkadaşlar bu. Bu kişiye karşı dikkatli olun lütfen. Evet. Şöyle söyleyeyim. Kova, aslan, Bir saniye arkadaşlar. Ve yengeç etkili hissediyorum. Kişilerin ilişkileri ciddiye gidiyor. Evlilik durumları gündeminize geliyor arkadaşlar. Evet. Genel kolektif bir açılım. Özel açılım değildir. Bilginiz olsun. Uyanları alın lütfen. Babanızdan şurada da bir erkek figürü çıktı. Babanızdan bir miktar, toplu bir miktar maddi anlamda destek göreceksiniz. Gelir artışınız artıyor görünüyor arkadaşlar. Üçlü vadeler görünüyor. 3 gün sonra, 3 hafta sonra, ayın 13'ü 23'ü gibi diyelim. Evet, eğitim kariyer alanında şans sizden yana. Önümüzdeki 10-15 gün yükselişe geçiyorsunuz. Arkadaşlar kariyer alanında terazi ve kova etkili hissediyorum. Bir erkek tarafından destek göreceksiniz arkadaşlar. Evet, sizin şöyle söyleyeyim. Oğlak, aslan, kova. Evet, karşı tarafın partnerinizin, şöyle anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizin oğlak, aslan, kova etkili görünüyor burçlar. Karşı tarafın partnerinizin ise balık, akrep ve terazi etkili hissediyorum, görüyorum. Bu kişiyle geçmiş dönem içerisinde tutku dolu bir ilişki yaşamışsınız. Birbirinizi çok sevip, hem çok sevip hem de çok yıpratmış olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. İlişkinizin son dönemi içerisinde şöyle söyleyeyim, toksikleşecek, birbirinizi tüketme durumuna geldiğinizi görüyorum. Birbirinize duyduğunuz sevgiden ötürü arkadaşlar şöyle söyleyeyim, kopamazsınız. Yani birbiriniz aranızda bir ruh eşi, bir bağ var arkadaşlar. Kopamayacağınızı görüyorum. Aranızdaki durum şöyle diyeyim. İsteyerek, nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Doğru anlatmak istiyorum da. Yani aranızdaki durum istemeyerek bu hale gelmiş. Ama her iki tarafta birbirinizin aklında, kalbinizde kaldığını söyleyebilirim. Sonunda doğru anlatabildim. Sabah ilk saatlerde arkadaşlar sesim açılmadı ve ayılamadım sanırım, kafam uykulu, o yüzden açılamadım daha doğrusu. Kahve de içtim ama bir tane kahve içebildim. İkinci kahvemi içemediğim için sanırım kafam uykulu olduğu için anlatamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet. <clears throat> Yani istemeyerek bu kişi sizden ayrılmış. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Evet. Doğru anlatabildim sanırım. Şimdi inşallah barışırsınız arkadaşlar. Aklınızda kalbinizde kalmışsınız birbirinizin. Evet. Tabağımızı getirelim. Bakın arkadaşlar, doluya koymuşsunuz almamış, boşa koymuşsunuz dolmamış. Yani kafanızda tilkilerin kuyrukları birbirine çarpmamış. Bu nasıl böyle? Yani o kadar laf söz ve kafanızı takmışsınız. Onu oraya bunu buraya planlamaya oturtmaya çalışmışsınız. Yani yoğun bir düşünce içerisinde olduğunuzu görüyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Sıkıntının arasında şurada bakın kalmış, sıkıntının ortasında kalmış bir kişi görünüyor. E, Z, N harfleri var. Sizin yanlış anladığınız bir durum ve bu insanı kontrol etmeye çalışıyorsunuz görüyorum. Bu insanın üzerinde çok yük var. Bakın arkadaşlar. Demin dediğim gibi doluya koymuş almış, boşa koymuş dolmamış. Çok yük olduğunu görüyorum. Bu insan bir zarara uğramış, sıkıntıya düşmüş görünüyor arkadaşlar. Evet. Onu kontrol etmeye çalışmaktan ziyade yardımcı olmaya çalışmanızı nacizane tavsiye ediyorum. Evet, devam edelim. Şurada da bakın oturmuş, şöyle şu şekilde bir deve çıktı arkadaşlar. Oturmuş hatta. Beklediğiniz bir şey geliyor. An meselesi çok yaklaşmış. İsminde özellikle S, I harfleri varsa isminizde bir muradınız maddi manevi an meselesi olacak arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir yol açılımı da şurada çıkmış. Şurada rahatlamak istiyorsunuz, gitmek istiyorsunuz, biraz kafanızı değiştirmek istiyorsunuz arkadaşlar. Bu düşüncelerden uzaklaşmak istiyorsunuz ve gidiyorsunuz. Sanki bir kişi daha sizinle geliyor. Biraz tebdili mekanda ferahlık vardır. Biraz 2-3 gün bir tatil dinlenme sürecine ihtiyacınız var ve gidiyorsunuz iki kişi. Evet, devam edelim. Çevrenizden birisi sizi arkadaşlar hayal kırıklığına uğratmış. Şurada tam. Bir görüşme aksamış. İki tarafta görüşmeyi gerçekleştirecek cesareti yok, göremiyorum. Bu cesaret yok. İki tarafta da buğday tenli zayıf bir erkek. Bayan da şurada arkadaşlar bayan yüzü çıkmış, görüyor musunuz? 1.60, 1.65 boylarında, orta boylu açık tenlerde görünüyor. Erkek partneriniz size yine de tüm cesaretini toplayıp bir adım atacak arkadaşlar. Şurada da sosyal ortamda tanıştığınız oğlak olabilir hissediyorum. Koç ya da Başak etkili. Bir kişi ile flört başlangıcı yapıyorsunuz ama iyi analiz etmenizi, iyi gözlemlemenizi söylüyor. Açılımımız uyarı veriyor arkadaşlar. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Biliyorsunuz abone olmak ücretsiz. <laughs> Espri yapıyorum bu arada. Açılımı beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum ruhtaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.